Yaşam çeşit çeşit. Ne güzel bir manzara. Doğada nereye bakarsanız başka başka şeyler görürsünüz, duyarsınız, hissedersiniz, farklı farklı canlılarla tanışırsınız. Bitkiler, kuşlar, yaban hayvanları. Fark ettiniz mi? Buradaki ağaçlar birbirinden farklı. Ağaçların şekillerine, gövdelerine, yapraklarına bakın. Farklı kuşlar, kelebekler, çiçekler, böcekler. İster bu güzel ormanda, ister bir gölde, okyanusta ya da bir çölde. Farklı yaşam alanlarında farklı türlerin yaşadığını görürüz. Canlılar ve onların uyum sağladıkları yaşam alanları da farklı farklıdır. Bazı canlılar serin ve yağışlı ormanlarda, bazı canlılarsa sıcak ve kurak bozkırlarda, bazıları ise okyanusun derinlerinde yaşar. Yaşadıkları bu doğal ortamlar onların yuvaları olur. Doğadaki bu çeşitliliği her yerde görebiliriz. Mesela yediğimiz aynı türde sebze ve meyveler bile farklı farklıdır. Bakın, hepsi domates ama hepsi farklı. Bazı domatesler sıcağa, bazıları da susuzluğa dayanıklıdır. İşte doğadaki bu farklar da canlıların çeşitli olmasına neden olur. Yaşam çeşit çeşit. Yaşamdaki bu çeşitliliğe biyolojik çeşitlilik deriz. Belirli bir yerde yaşayan farklı türdeki canlıların sayısını biyolojik çeşitlilik kavramıyla anlatırız. Biliyor musunuz? Bir ormanda ne kadar çok farklı tür yaşıyorsa o orman daha güçlüdür. Ya da toprakta ne kadar çok farklı mikroorganizma varsa o toprak o kadar sağlıklıdır. Bu çok çeşitli yaşamların oluşturduğu güçlü orman ekosisteminde mikroorganizmalardan bitkilere, kuşlardan böceklere her canlının önemli bir rolü vardır. Orman hiçbirinin gitmesini ya da yok olmasını istemez. Arkadaşlarınızla çok severek oynadığınız takım oyununda bir oyuncunun çıkmasını istemezsiniz değil mi? İşte ormanlar gibi okyanuslar ve göller de orada yaşayan hiçbir canlının sayısının azalmasını ya da onların yok olmasını istemez. Bu güçlü takımlar hiçbir üyesini kaybetmemeli. Çünkü herkesin doğada birbirine ihtiyacı var. Bu gizem dolu ilişki ormanın yaşamını oluşturuyor. Eğer bu doğal ortamlarda yaşayan türler azalır ya da yok olursa bu durumdan diğer canlılar ve ormandaki doğal yaşam da etkilenir.
Okyanuslar, göller, bozkırlar ve çöllerdeki yaşam bu farklı türlerin bir arada yaşamasıyla sağlanır. Gezegenimizdeki yaşamı işte doğadaki bu çeşitlilik oluşturuyor. Temiz su, sağlıklı besin, temiz hava ve daha birçok ihtiyacımıza doğadaki bu çeşitlilik olursa ulaşabiliriz. Bu yüzden insanların tüketim alışkanlıkları, iklim değişikliği, canlıların yaşam alanlarının zarar görmesi, orman alanlarının azalması, denizlerin kirlenmesiyle tehlike altında olan birçok canlı türünü ve onların yaşam alanlarını tanımamız ve korumamız gerekiyor. Biliyor musunuz? Biyolojik çeşitliliği korumak için yapabileceğiniz çok önemli şeyler var. Nesli tükenen ve tükenmekte olan canlılar hakkında neler biliyorsunuz? Bu konuda araştırma yapın. Evinizin, okulunuzun çevresinde hangi canlılar yaşıyor? Onları keşfetmeye başlayın. Kaç farklı ağaç türü tanıyorsunuz? Evinize en yakın ağaç türlerini öğrenin. Kuşları gözlemleyin. Kaç farklı kuşun adını biliyorsunuz? Kelebekler ve böcekler. Onları gördüğünüzde durun, izleyin ve tanımaya çalışın. Arılar. Onlar olmadan çeşitlilik olmaz. Onları fark edin, koruyun. Tüm bu gözlemlerinizi yazacağınız bir gözlem defteri tutmak keyifli olmaz mı? Daha az plastik kullanın ve atıklarınızı azaltın. Böylece doğadaki canlıların hayatını ve onların yaşam alanlarını korumuş olursunuz. Hadi ilk gördüğümüz canlıyla tanışarak başlayalım. Toprak dersem çık. Yeryüzünün gizemli örtüsü toprak hakkında size anlatacağımız çok şey var. En baştan anlatmaya başlayalım. Toprağın uzun yıllar süren yolculuğunu. Toprak, kayaların ufalanmasıyla oluşur. Güneş, kayaları ısıtır. Rüzgar aşındırır. Yağmursa kayaların parçalanmasını kolaylaştırır. Bitki kökleri sayesinde kayalar ufalanarak toprağa dönüşür. Biraz toprak oluşunca gelen böcekler de toprağın oluşumuna yardım eder. Gerçek bir ekip işi. Bu küçük toprak tanelerine önce otlar, ardından çiçekler, solucanlar ve böcekler gelir. Zamanla toprağın üzerinde daha büyük hayvanlar ve ağaçlar yaşamaya başlar. Ama bu işler sandığınız kadar hızlı bir şekilde olmaz. İşte bu kadar bir toprağın oluşması için binlerce yıl geçmesi gerekir.
Toprağı biraz daha yakından tanımak için köstebeğin kazdığı bir tünelden bakmaya çalışalım. Hazır mısınız? Toprağın rengi, içindeki maddeler ve canlılar aşağıya indikçe değişiyor. Üst toprak yumuşacık ve koyu renklidir. Burada ne çok canlı var. Onların sayesinde toprağın üst kısmı besin maddeleri bakımından çok zengin. Toprağın rengi giderek açılıyor. Alt toprak yağmur suyuyla üst topraktan taşınan maddelerin biriktiği yer. Hadi biz devam edelim. Ana kayada da toprağı oluşturan büyük ve sert kayalar var. Bu yüzden burada canlılar yaşayamaz. Burada yeraltı suları da var. Yağmur toprağın derinliklerine doğru süzülür, burada birikir. Şimdi size gerçek bir toprak mühendisini tanıştıracağım. Karşınızda toprak solucanı. Bildiğiniz gibi solucanların bacakları yoktur. Üzerindeki ince tüyler sayesinde toprağa tutunarak hareket eder. Toprakta hareket etmek için uzayıp kısalır ya da genişleyerek daralır. Solucanlar toprak içinde birçok kanal açar. Böylece toprak ve toprağın içindeki canlılar solucanın açtığı kanalların içine giren hava sayesinde nefes alır. Bu kanallar yağmur yağdığında suyun toprağa girebilmesi için de önemlidir. Solucan sayesinde toprakta yaşayan canlılar ve bitkiler suyu işte bu kanallardan rahatlıkla içebilir. İşte toprak altındaki bu çalışkan yaşam toprağın üzerinde tüm canlıları besler. Ağaçların orman olabilmesi, çiçeklerin açabilmesi, arıların bal, böceklerin, kuşların, sincapların yuva yapabilmesi için toprak gerekir. Hayvansal ve bitkisel besinlerimizin neredeyse tamamı topraktan gelir. Sadece bu kadar da değil. Yaşamımız için gerekli hemen her şey için toprağa ihtiyacımız vardır. Soluduğumuz havayı unutmayalım. Toprak sayesinde ormanlarımız, ormanlar sayesinde de daha sağlıklı havamız olur. Üstelik toprak dev bir hazine sandığı gibidir. İçinde çok eski zamanlardan kalan çanakları, aletleri, fosilleri saklar. Toprağın öyküsünü ne kadar anlatsak bitiremeyiz. Unutma, toprak ağaçları, ağaçlar toprağı sever. Sen de toprağı korumak istersen onu kökleriyle sıkıca tutarak koruyacak bir fidan dikebilirsin.
Merhaba, iklim değişikliğini daha önce birçok yerden duymuş olabilirsiniz. Ama kafanızda hala sorular olabilir. Merak etmeyin, 4 dakika içerisinde size bilmeniz gereken en önemli şeyleri anlatacağım. Hazır mısınız? Anlatmaya çok yukarıdan başlayalım. Bu gördüğünüz, dünyamızı ince bir hava katmanıyla saran atmosfer tabakası. Derslerde öğrenmiş olabilirsiniz. Bu tabakada azot, oksijen ve sera gazları var. Sera gazları güneşten gelen enerjinin bir bölümünü burada tutarak dünyanın ortalama bir sıcaklıkta kalmasını sağlar. Böylece gezegenimiz yaşanabilir bir yer olur. Bu gazları dünyayı saran bir battaniye gibi düşünebiliriz. İşte atmosferdeki bu olay olmasaydı dünya olması gerektiğinden çok daha soğuk bir yer olurdu. Buraya kadar her şey normal ama artık bir sorunumuz var. Atmosferdeki sera gazlarının miktarı gittikçe artıyor. Sera gazı miktarı arttıkça güneşten gelen enerji de atmosferde daha çok tutuluyor. Üzerinize birden fazla battaniye örttüğünüzü düşünün. Çok ısınırsınız değil mi? Dünyada öyle. Bu durum dünyadaki ortalama sıcaklıkların artmasına ve iklimin değişmesine neden oluyor. Aslında yaşam boyunca iklim milyonlarca yıl içerisinde yavaş yavaş değişiyordu. Ama şimdi sera gazları miktarı arttığı için daha hızlı değişiyor. Peki bu gazlar neden artıyor? İşte bunu anlatmak için yanınıza geliyorum. İnsanlar yer altında bulunan karbon depolarını, yani petrol, kömür ve doğal gaz gibi fosil yakıtları daha çok kullanıyor. Bu şekilde enerji elde edilirken atmosfere daha çok karbondioksit gazı karışıyor. Daha çok üretim yapmak ve başka bir yere daha hızlı gitmek için fosil yakıtlar çok daha fazla kullanılıyor. Birçok yerde ağaçlar kesiliyor ve yerlerine de binalar yapılıyor. Bu yüzden atmosferdeki karbondioksit gazı daha da artıyor. Atıklar çoğalıyor. Atık yığınları bol miktarda metan gazı yaymaya başlıyor. Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık artıyor ve hayvanların sindirimi sırasında yayılan metan gazı miktarı da çoğalıyor. Peki iklim hızla değişirken neler oluyor? Çok fazla şey. Artan ya da aniden düşen sıcaklıklar, şiddetli ve uzun süren kuraklıklar, tarımda ürün kaybı, değişen yağış düzenleri, şiddetlenen fırtına ve kasırgalar, orman yangınları, eriyen buzullar, yükselen deniz seviyeleri, artan okyanus su sıcaklıkları.
Şimdi size güzel bir haberim var. İklim değişikliğinin hızını yavaşlatabilirsiniz. Nasıl mı? Enerjiyi tasarruflu kullanın. Yenilenebilir enerji kaynaklarını yakından tanıyın. Güneş ve rüzgar size bu konuda yardımcı olabilir. Suyu tasarruflu kullanın. Kullanmadığınız her an kapatın. Arabaya binmek yerine toplu taşıma araçlarını, yürümeyi ya da bisikleti tercih edin. Atıklarınızı azaltın ve kullanmak zorunda kaldıklarınızı geri dönüştürün. Bir şey almadan önce biraz daha düşünün. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Daha çok fidan dikin. Ormanlar karbondioksidi emer. Bu bilgileri herkesle paylaşın. Hep birlikte iklim değişikliğinin hızını yavaşlatabiliriz. Hadi hemen şimdi harekete geçme zamanı.
Küresel ısınma ve değişen iklim koşullarıyla beraber barajlarda su seviyesi yarı yarıya azaldı. İstanbul barajlarında genel doluluk oranı son 10 yılın en düşük seviyelerine indi. Su tasarrufu kaçınılmaz hale geldi. Peki tasarruf için ne yapmalıyız? Musluk ve sifonların bakımını düzenli yapmalı, arıza olanları onarmalıyız. Rezervuarların boyutunu küçültmeli, kademeli rezervuarlar tercih etmeliyiz. Bahçemizi sulamak için sabah ve akşamüstü gibi buharlaşmanın az olduğu saatleri tercih etmeliyiz. Çamaşır ve bulaşık makinamızı tam doldurup çalıştırmalıyız. Kişisel temizliğimiz sırasında suya ihtiyacımız olduğu anlarda kullanmalıyız. Bugün koruyacağımız her damla, yarın ihtiyaç duyacağımız suyun bir parçası olacak.
Enerji verimliliği nedir? Enerjiyi ürettiğimiz kadar nasıl harcadığımız da bir o kadar önemlidir. Sonuçta harcanmayan enerji aslında hiç üretilmemiş olur. O zaman enerjiyi akıllıca kullanmalıyız. Mesela televizyonu izlemediğimiz zamanlar kapatabilir, odamızdan çıkarken ışıkları söndürebiliriz. Güneşli bir günde perdeleri açarak doğal ışıktan faydalanabiliriz. Eski ampulleri daha az elektrik tüketen tasarruflu ampullerle değiştirirsek daha az enerji harcarız. Ayrıca telefonlarımızın şarj adaptörleri biz onları kullanmasak bile takılı oldukları sürece elektrik harcamaya devam eder. İşimiz bittikten sonra prizden çıkartmayı lütfen unutmayalım. Buzdolabının kapısını açık bırakmak ve içerisine çok sıcak bir yemek koymak da doğru değildir. Dolabın soğuması için daha çok enerji harcamasına sebep olur.
Kağıtların üretimi sırasında elektrik harcandığını bildiğimiz için sayfaların iki tarafını da kullanmalıyız. Evlerimizde kullandığımız su ise çok değerlidir. Musluklarımızdan akabilmesi için de enerji gerektirir. Biraz tasarruf yapabilmek için kısa duşlar almalı, dişlerimizi fırçalarken boşa su akıtmamalıyız. Çamaşır makinalarımızı 30 dereceye ayarlamak ve çamaşırları kurutma makinesi yerine asarak kurutmak enerji harcamalarımızı da azaltır. Enerjiyi verimli kullanarak doğayı koruyabileceğiniz gibi tüketirken bilinçli davranarak ailenizin harcamalarını da azaltabilirsiniz.
Hey, herkese merhaba. Ben Toprak. Bugün çöpe attığınız şeyleri hatırlıyor musunuz? Peki ya dün? Atıklar her yerden çıkabilirler. Aslında sorun ne biliyor musunuz? İnsanların çıkardığı atık sayısı gün geçtikçe artıyor. Farklı malzemelerden yapılmış atıklar doğada birikiyor. Hem de kendiliğinden kaybolması yüzlerce yıl süren atıklar. Çöpe atarak onlardan kurtulduğumuzu sanıyoruz ama aslında çok uzun yıllar hepsi dünyamızda kalmaya devam ediyor ve bu arada doğaya zarar veriyorlar. Şimdi evlerimize çıkan çöpleri düşünelim. Poşetler, kağıt ve karton kutular, plastik kaplar, cam kavanozlar, metal kutular, piller, ev eşyaları, eski giysiler, bozuk elektronik aletler. Buruşturup çöpe attığımız kağıt parçasının bile aslında nasıl bir çöp yığınının parçası olduğunu çoğu zaman düşünmeyiz. Kullanmadığımız ya da istemediğimiz eşyalar olduğu için onlara çöp deriz ve onları atarak evimizi temiz ve sağlıklı tutmaya çalışırız. İşte bir evden bir ayda çıkan atık miktarı. Düşünebiliyor musunuz? Dünyadaki bütün evlerde aynı şey oluyor. Şu çöp yığınına bakın. Organik atık, plastik atık, kağıt atık, metal atık, cam atık, tekstil atık. Burası çok kötü kokuyor. Farkına varmadan oluşturduğumuz işte bu atık yığınlarıyla gezegenimizin başı dertte. Oyun oynamayı, piknik yapmayı, yürüyüş yapmayı, yüzmeyi seven herkesin ve diğer tüm canlıların da öyle. Biliyor musunuz? Dünyamızdaki atık miktarının artması sadece çevremizin değil, soluduğumuz havanın, kullandığımız suyun ve toprağımızın da kirlenmesi demek. Geri dönüştürülebilen atıkları değerlendirirken bilim insanları aslında en iyi çözümün daha az tüketmek ve çöpümüzü azaltmak olduğunu söylüyor.
Bir projemiz var. Adı Sıfır Atık. Uzun zamandır bu konuyu arkadaşlarımla birlikte araştırıyoruz. Gelin sizi onlarla tanıştırayım. Merhaba Yaprak. Hey, neler oluyor orada? Neredesin?
Merhaba Toprak. Bugün fidan dikmek için bir bahçeye geldik. Buraya gelene kadar yolda çöp topladık. İşe geri dönmeden önce size anlatacaklarım var. Bakın neler buldum. Hepsi geri dönüştürebileceğimiz atıklar. Ama toprağa çöp olarak atılmış. Doğal olmayan bu atıklar toprağa karıştığında uzun yıllar orada kalıyor ve bu süre içerisinde toprağı kirletiyor. Buradaki toprağı bu atıklardan koruyamazsak diktiğimiz fidanlar da sağlıklı büyümeyebilirmiş. Bu nedenle bu bahçeyi koruma altına alacağız.
Yaprak, harika bir proje bu. Fotoğraf çekmeyi unutma. Bunu sınıftaki tüm arkadaşlarımıza da göstermeliyiz. Hoşça kal. Deniz, sende neler var?
Herkese selam. Benim de bulduklarıma ve gördüklerime inanamayacaksınız. Bugün kıyı temizleme gönüllüsü olarak buraya geldim. Şu bulduklarıma bakın. Bu atıkların hepsi denizleri ve kıyıları kirletiyor. Burada çok iş var. Bu nedenle çok konuşamayacağım. Ama size bulduğum bazı fotoğrafları göstermek istiyorum. Atıklar denizleri kirletirken deniz canlılarının yaşamını da tehlikeye atıyor. Biliyor musunuz? Deniz kuşları ve denizde yaşayan canlılar bu atıkları yiyecek sanarak yiyorlar. Öğrendiğime göre her yıl milyonlarca ton plastik atık denizlere ulaşıyor ve yüzlerce yıl kaybolmadan denizde kalıyor. Bunlardan birkaçını yanımda getireceğim. Artık gitmem lazım. Kıyı temizleme işine geri dönmeliyim. Okulda görüşmek üzere.
Yine harika bir iş çıkardık. Tüm bunları okulda arkadaşlarımızla paylaştığımızda ne düşüneceklerini şimdiden merak ediyorum. Hey, bu arada bize katılmak ister misiniz? Ekibimize katılmak için işte öncelikle yapmanız gerekenler. Sürdürülebilir bir gezegen için 5D. Daha az tüketerek ve atıklarımızı azaltarak dünyamızı koruyabiliriz. Bunun için 1. Düşünün ve gerekli değilse tüketmeyin. 2. Daha az tüketin. 3. Değerlendirin ve yeniden kullanın. 4. Değiştirin ve farklı amaçla kullanın. 5. Dönüştürün, doğa kazansın. Temiz bir dünya için sıfır atık. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.